Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sunar.
Serbest sekizden herkese selamlar. Maç öncesinin bu bölümünde Galatasaray Alanyaspor maçını konuşacağız. Galatasaray hem hafta sonu Kasımpaşa karşısında istediği skoru alamadı. Hafta arasında da Rigas Skola karşısında istediği skoru alamadı. Bununla birlikte oyun olarak da, oyuncu tercihi olarak da Okan Hoca'nın maçları elinde tutamaması konusunda da ciddi zaaflar söz konusu. Bunu zaten o maçların arkasında da konuşmuştuk. Avrupa maçının arkasında da konuşmuştuk. Şimdi evinde Alanyaspor'la karşılaşacak Galatasaray. İlk on birde farklılık olur mu? Bu hatalardan ders çıkarma durumu bir farklılık görür müyüz? Bunları konuşalım istiyorum. Sizin de yorumlarınız eşliğinde. Yani ilk on birde bu iki kayıptan sonra nasıl bir farklılık olmalı konusunda size de sizin de yorumlarınıza danışayım. O zaman başlayalım. Serbest sekize abone değilsek abone olmayı, videoda beğendiysek beğenme butonuna basmayı unutmayalım. Şimdi e, öncelikle özellikle Rigas Skola maçı şunu gösterdi. Oyunu tutamazsınız, topu dolaştıramazsınız bazı anlarda. E, skor da sizde kalmıyor. Bu çok basit bir futbol kuralı. Yani istediği kadar kalite farkı olsun, oyuncu kalitesi farkı olsun iki takım arasında. Her iki skoru bulsanız bile, diyelim ki bir sıfır iki sıfır öne geçtiniz. Topa basmayı bilmiyorsanız, topu dolaştırmayı bilmiyorsanız bir noktada golü yiyorsunuz. Yani rakip sizden çok daha zayıf olsa bile baskı kurabiliyor, gol pozisyonuna girebiliyor. Gol yiyorsunuz ve aynı organizasyon, eksik organizasyon kısmı bu kez tekrardan skoru geri almaya çalıştığınızda yine eksik kalıyor. Aslında bu ikisi çok bağlantılı sorunlar. Öne geçtiği zaman sete oturamama, topu dolaştıramama sorunu. Tekrar işte skor dengeye geldiği zaman, tekrar size gol lazım olduğu zaman yeterince de baskı yapmamızı sağlıyor. Bu ikilisi de çok birbirinin kardeşi olduğunu düşünüyorum. Şu anda Galatasaray yani çoğunlukla presle skoru, oyunu çözdü. Yani Okan Buruk döneminde iyi maçları, iyi skorları genellikle presle aldı ya da e, orta saha civarında kompakt bekleyip Fenerbahçe derbisinde olduğu gibi direkt geçişlerle sonuca gitti. Ki iki tane Kadıköy galibiyeti böyle geldi. Hem Jorge Jesus zamanında hem de bu son galibiyette. Orta saha civarında kompakt bekle direkt çık fikri e, çalıştı Fenerbahçe'ye karşı. Mesela bu sezon da öyle iyi bir galibiyet var. Ama ne zaman ki Galatasaray öne geçiyor, e, kazandığı PAOK maçı dahil olmak üzere öne geçiyor. Skor kendisinde. Hem oyuncu değiştirmede çok geç kalıyor. Oyunu tazelerinde çok geç kalıyor Okan Hoca. Hem de topu dolaştıramıyor Galatasaray. Yani çünkü bu gibi hani örnek veriyoruz ya Arsenal'lerden, City'lerden. Onlar dinlenerek, aktif bir şekilde dinlenerek böyle maç kazanıyor.
Skoru buluyorlar, ondan sonra topu vermiyorlar zaten. Do- önde kazanıyorlar. Dolaştır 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 öyle maç bitiyor. Galatasaray topu dolaştırmıyor ama bunun için bir çaba da açıkçası çok görmüyorum. Buradan başlayalım o zaman. Orta sahadan başlayalım. Nasıl bir on bir çıkması konusunda. Galatasaray'a yakın ki genellikle verdikleri on birler doğru çıkan, yani isabetli çıkan Galatasaray muhabirleri birebir aynı on biri veriyor bu arada. Ben burada biraz farklılık yaptım kendi yorumlarımı aktarmak için. Yine klasik Icardi arkası Mertens, Gabriel Sara, Torreira, Barış Alper, Yunus, Geri dörtlü de aynı, Jakobs, Abdülkerim, Davinson, Kaan Ayhan ve Muslera. Verilen on bir bu. Yani Galatasaray'ın standart on biri veriliyor. Ama artık burada ben bazı farklılıklar olması gerektiğini düşünüyorum. Normal şartlarda daha sert maçlarda Gabriel Sara'yı biraz hücuma ya da iki tane sekiz numara gibi kullanmak gerekiyor. Hatta oraya bir transfer de lazım belki ilerleyen dönemlerde ama transfer yoksa da mevcut kadroda orta saha oynayabilecek bir isimle birlikte. Mesela Torreira yanına Berkan. Önlerinde Gabriel Sara, Icardi'nin arkasında Gabriel Sara bana daha mantıklı geliyor. Hele ki Osimhen yokken. Osimhen varken belki Mertens'le çıkma fikri biraz daha pozitif bakabilirdim. Çünkü Osimhen'le Icardi aynı şey değil top rakibe geçtiğinde. Osimhen büyük bir baskı unsuru ve onu aslında yüz milyon euro yapan, e, muhtemelen bir transfer yaptığında bu denli buralarda bonservisi olacak. Sadece golcülüğü, işte her türlü gol vuruşu yapabilmesi değil, rakibe baskı yapabilmesi, uzun boyuna rağmen çok iyi hareketli olması, savunma arkasından hareket etmesi, çok iyi sıçraması, yani fiziksel olarak da büyük bir caydırıcı dokuz numara Osimhen. Icardi de tam tersi. Yani Icardi artık top önüne düşerse gol atan bir oyuncuya dönüştü şu anki fiziksel durumuyla. E şimdi yani Osimhen çıkıyor. Dünyanın şu anda en aktif, en pahalı beş santraforundan bir tanesi çıkıyor. Yerine Icardi giriyor. Fiziksel olarak artık eksik. Golcülüğü duran ama fiziksel durumu bayağı eksik olan ki Rigas Cola maçında da mesela golden sonra hiç gözükmedi. Böyle bir dokuz numara ekleniyor ama sen aynı düzende devam ediyorsun. Arkasında yine Mertens'le. Bu kez topa reaksiyon verişin aynı olmaz tabii ki. Yani top rakipteyken yaptığın baskı Osimhen'le yaptığın baskı kadar olmayacak. Bu bir gerçeklik. O yüzden madem dokuz numarada değişiklik olmuyor. Yani bazı maçlarda Batshuayi başlasın, Icardi dinlensin olmayacak gibi gözüküyor. Icardi devam edecekse o zaman arkasını biraz daha tazelemek lazım ki geçişlerde or- oradaki o derin boşlukları bulamasın rakip. O yüzden Galatasaray'ın bence Gabriel Sara'yı bu şekilde kullanması gerekiyor. Biraz daha hücuma yakın. Aslında dört üç üçe de yakın. Yani oyun kurulurken Gabriel Sara da çünkü oyun kurmayı da biliyor. Çok iyi isabetli uzun pasları da var. Yani yardım gerekirse oralara da gelecek ama hücum bölgesine top taşındığında ki ceza sahasında koşu devamlılığı çok iyi olan bir oyuncu Gabriel Sara. Oralara koşu atacak bir isim.
Ee, yanında Berkan ki Berkan topu dolaştırma konusunda yol kat etmiş bir orta saha. Yani oyuna sonradan girdiği aksiyonları hatırlayın. Bayağı topu dolaştırıyor aslında. Ee, tabii ki Gabriel Sara kadar isabetli uzun pasları veya derin pasları olmaz ama ben bu konuda kendisini geliştirdiğini, biraz daha özgüven kazandığını düşünüyorum. E, sadece enerji katan değil, topun dolaşmasını da sağlayan, oraya da katkı veren bir orta saha haline geldi. En azından daha enerjik olur. E, çünkü burada Galatasaray maçı kazanmak istiyorsa Alanyaspor karşısında enerji olarak da taze kalmak durumunda. Alanyaspor bence ligin etkili futbol oynayan takımlardan bir tanesi. Rakibine göre doğru oyun formatı bulan ekiplerden bir tanesi. Ben burada yine Galatasaray, Mertens, Sara, Torreira orta sahasıyla çıkınca Alanyaspor'un ciddi şekilde maça ortak olacağını, e, puanla da yakın olabileceğini düşünüyorum. Çünkü geçişleri iyi biliyor Alanyaspor. E, Hwang, eğer bir problem yoksa dokuz numaralı Hwang, e, Koreli oyuncu. Çok eskiden beri biliyorum onu. E, komple bir forvet, etrafına servis yapabiliyor. Servis yaptığında ceza sahasına koşu atacak sekiz numaralar kanat forvetler var. Yani çok geçişli bir maç izleyebiliriz. O yüzden Galatasaray burada orta sahada daha sağlam, daha dinamik kalmak istiyorsa bence Gabriel Sara biraz daha öne kırılan sekiz numara ya da on numarada diyebiliriz. Berkan Torreira tercihini işaretlemesi gerekiyor. Ee, Icardi oynayacak. Yani Icardi oynayacağı için ben arka tarafta nasıl bir değişiklik olabilir diye düşündüm. Ee, burada kanat forvetlerde Yunus'un çok bir alternatifi yok. Ve takımın da en iyilerinden bir tanesi. Zaten şu anda sanki oynadıkça ritmini daha da buluyor. Ee, Yunus devam eder orada. Ki gerçekten de takımın en kritik oyuncusu. Burada Günsan'ın anahtar oyuncu kısmında ikilemde kaldım, Yunus mu yoksa Gabriel Sara mı desem. Ama Sara da karar kıldım. Çünkü ne olursa olsun eğer ister Mertens'le başlansın, ister benim bahsettiğim düzende çok beklemiyorum ama dediğim gibi kendi yorumlarımı, kendi fikrimi aktarmak için böyle bir parantezli e, bir opsiyon açtım. Her koşulda Gabriel Sara bu, bu maçın en kritik oyuncusu, en anahtar oyuncusu olacak Galatasaray adına. Çünkü hem top rakibe geçince Gabriel Sara'ya çok büyük iş düşecek. Hem de Galatasaray rakibi aşmaya çalıştığında Gabriel Sara akan, akan oyunda da duran toplarda da çok büyük bir silah olacak. Aslında o kopan hatları bağlaması gerekecek ilk isim olduğu için Gabriel Sara bu düzende e, en anahtar oyuncu. Onu da tekrardan altını çizeyim. E, Barış Alper'de bariz bir düşüş var. Ya bu fiziksel bir düşüş de olabilir, mental bir düşüş de olabilir. E, ama aynı Barış Alper'i izlemiyoruz yani. E, ben yine orada bir Szalai hamlesi bekliyorum. Yani oyuncu sonuçta kanat forvetleri dinlendirebilecek e, seviyede bir oyuncu. Tabii ki idealde Yunus Barış Alper olur herkesin formda olduğu zamanda. Ama Barış'ı biraz daha kenara almak için Szalai de başlayabilir tekrar. Belki çok aktif gözükmedi ilk maçında. Ama olur yani ilk maçta öyle şeyler. Ben burada daha çok Barış Alper'in sanki fiziksel olarak bir noktada götüremediğini gördüğüm için e, Szalai'yi bekliyorum. E, ama dediğim gibi muhtemellerde yine Barış Alper, Galatasaray'ın ideal on biri neyse e, o birebir o yazılı. Onu da tekrardan söyleyeyim yani bilgi olarak.
Geri dörtlüde çok değişiklik beklemiyorum. E, Jelert belli ki buraya dahil olamayacak ama mesela Jelert de oyunu tazelemek adına biraz daha erkenden ön tarafa dahil olabilir. E, açıkçası arka tarafta fiziksel olarak eksik olacağını zaten tahmin edebiliyorduk. Belki tahmin ettiğimizden daha da göze batmaya başladı. Bunun nedeninin tabii ki kopuk oyunundan da kaynaklı olduğunu her, her zaman söylüyorum. Ya hatlar yakın değilse, e, hatırlarsınız Jelert videosunu öyle demiştim. Şimdi Kopenhag o kadar yapışık oynuyor ki Jelert oradaki alan savunması yetiyor ve fiziksel eksikliği hiç gözükmüyordu bile. Çok kompakt oynuyordu çünkü. Şimdi Galatasaray açık alanda oynuyor. Beklerin önü açık, stoperlerin önü açık, orta sahaların önü arkası açık. Haliyle Jelert'in fiziksel eksikliği daha da göze batıyor. O yüzden ben o kompaktlık sağlanana kadar zaten oyna, oynamasın yani bekte. Yani bayağı yatırım heba olur. İyice heba olur. En azından ön tarafta kullanılır böyle durumlarda oyuna sonradan müdahale olarak. Kaan Ayhan, Davinson, Abdülkerim, Jakobs ve kalede Muslera dönüyor e, lig maçı olduğu için. Böyle bir düzenle devam eder Galatasaray. E, burada da Davinson Sanchez evet çok büyük bir lüks ama mesela Rigas Skola maçında o lüks biraz şeye kaçtı. Böyle ya benim arabamda soso akıyor deyip fazla hız yapıp böyle rahat davranıp fazla hız yaparsın ya virajlarda falan ya nasıl olsa dönüyor benim arabam falan. Ya ama biraz da oto kontrolü elden bırakmamak lazımdır. Ben mesela bazı maçlarda Davinson nasıl olsa her topu topluyor deyip biraz Okan Hoca'nın rahat davrandığını düşünüyorum. Aynı o bahsettiğim örnekte olduğu gibi. Ya virajı nasıl olsa dönüyorum ben deyip böyle yüz kilometreyle viraja girmek gibi oluyor biraz. Tamam adam yakalıyor gerçekten. Ki ilk yarıda Rigas Skola maçında yakaladı, bir tanesi de aldığı topu asiste çevirdi. Bazılarını asist öncesi pasa çevirdi. Yine gizli altı numara rolünü oynadı. Ama orta saha bu kadar düşükken hatlar kopunca e, Davinson da artık bir yere, bir yere kadar der. Abdülkerim de tekrardan formuna kavuşmaya çalışıyor olsa da yine bir yere kadar der ve birebirlerle geçirmeye başlanır. Jakobs aynı şekilde yani. O yüzden Galatasaray'ın bir an önce oyuna o erken tazeleme yapıyor olması lazım. Erken oyuncu hamleleri, bir an önce kompakt oyunu tekrar kavuşması gerekiyor. Yani şu anda Galatasaray hiç kompakt değil. Çok nadir başlarda birlikte hareket etmeyi başardı. Yoksa Yunus üç kişiyi geçsin, Icardi gelene voley doksana yapıştırsın. Dönen topları Davinson alsın, atletik adam. Torreira atletik çocuk, o da koşar alır. Ama o atletik bu atletik olmuyor. Biraz daha takım halinde hareket etmesi lazım Galatasaray'ın. Bakalım bu maçta ona doğru bir geri dönüş olacak mı? Maçtan sonra da burada zaten değerlendirmemizi yaparız. Sizin de fikirlerinizi merak ediyorum. O zaman maçtan sonra görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi pazarlar.